Bu kişi sizi derinden önemsiyor ve söylediklerinizi önemsiyor, bu yüzden sözlerinizin taşıyabileceği gücü ve ağırlığı hatırlayın. Ne söylerseniz söyleyin veya nasıl yanıt verirseniz verin, bunu hatırlayacaklar, iyi veya kötü olsun, bu yüzden kalbinizde öncülük edin ve nezaketi seçin, çünkü siz busunuz. Yoksa sizin hakkınızda bu kadar olumlu hissetmezlerdi eğer bunu hak etmezseniz. İnsanlar sevgi ve hayranlıklarını birine hızlı atmak için hızlı değillerdir, birinin bunu gerçekten kazanması gerekir ve siz kazandınız. Kendinizi veya ne kadar iyi bir insan olduğunuzdan şüphelenmeye ihtiyacınız yok, çünkü sayısız insan, sizin onları ve hayatlarını nasıl olumlu yönde etkilediğinizi anlatmaya hazır ve istekli. Yapmanız gereken tek şey, bu olumluluğa kendinizi açmak ve insanların size vermek istediği iltifatları kabul etmektir. Kendinize bu konuda şımartma ve bundan iyi hissetme zamanı vermek, ne bencil ne de kendini beğenmişlik değildir. Başkalarının görüşleri en önemli şey değildir, ancak kesinlikle kendiniz hakkındaki hislerinizi artırmaya yardımcı olabilirler. Kendinize ne kadar hayran olmanız gerektiğini hatırlatmak için bunu kullanın. Birinin yanlışlıkla gönderdiği bir metin ilk başta sizi şaşırtabilir, ancak kim olduğunuzu hatırlamanıza yardımcı olmalıdır. Bu metin, sizin onlar için ne kadar önemli olduğunun ve size nasıl hayran olduklarının kasıtlı bir itirafı olacak. Sizin onları sevmenizi isterler çünkü sizi onlara olan sevginizle değerlendirirler. Sözlerime sizin için bir dua ile son vermek istiyorum, Yüce Bir. Bu dua anında, beklenmedik bir itiraf almak üzere olan kişiyi size yükseltiyorum. Onları, ortaya çıkabilecek duyguları yönetirken sevgin ve anlayışınla çevrele. Onlara, birinin duygularını açığa vurmak için gereken cesareti tanıyarak, zarafet ve nezakette yanıt verme gücü ver. Bu açıklamanın, onların değerini ve başkaları üzerindeki olumlu etkisini güçlü bir şekilde doğrulaması dileğiyle. Öyle olsun. Bir an durun ve bu sözlerin ruhunuzda yankılanmasına izin verin. Her zaman hatırlayın, siz evren tarafından seviliyor ve korunuyorsunuz. Bu mesajı ve içindeki nimetleri kendiniz için onaylamak istiyorsanız, aşağıdaki yorum kısmına dokuz sıfır dokuz ayna saatini yazın.